Arık! Bu halin ne ya? Cumali. Biliyorum. O işi ben halledeceğim. Sen geri döneceksin. Aa, asla. Böyle aptalca bir şey için hayatını tehlikeye atmana müsaade etmem. Eğer istediğin bir hediye ise yenisini alır gönderirim. Affedersin. Affedersin. Alırsın değil mi? Bir at daha. Alırım, ne var bunda? Şu var! O zamanlar senin beni sevdiğini sanıyordum. Şimdi bir at için ölmeye göze alıyorum, doğru. Bu da sana saçma geliyor. Çünkü sen sadece senin için ölmemi isterdin. Ama kusura bakma. Benim için senden daha değerli şeyler var.